Tamam, oraya da geleceğim.
Başbakanım hoş geldiniz. Buyurun.
Atilla değil mi? İbrahim Hikmet.
Ben de Metin
Ha, nasılsın, iyisin?
Evet diyoruz başbakan.
Siz yoklama yapıyorsunuz.
Biz yoklama yapıyoruz başkanım.
Müşteriler ne diyor?
Biz evet diyoruz.
Siz tamam da.
Başbakan taksici ne derse o olur yani.
ÖTV'den dolayı da size teşekkür ederiz.
Anladım da sizi anladım ben. Sizden bir endişem yok.
Ama ama şimdi başbakanım şöyle, taksici ne derse o oluyor yani.
Müşteriler ne diyor? Ha. E ona şüphe yok.
Evet. Gerçek bu yani.
Biz halkı, halkın kendisi biziz başbakan.
Evelallah.
Halk biziz yani.
Hadi çal da kardeşim.
Vallahi bekliyoruz yani.
Hayır, hayırlısı başbakan.
Hmm. Emek taksi oradan
Evet.
Orada bir numara var, kırk dört diyor, kırk
bekliyor.
Evet.
dört.
Sokak numarası var.
kırk dördüncü apartmanda oradan gidip.
Evet.
Ne? Alo.
Kapatayım, boşaldığında tekrar ararım da başbakanla sizle bir konuşacak, oldu mu?
İyi günler, Barış Taksi, nasıl yardımcı olabiliriz?
Barış taksiye, tamam, kapattım. Hadi sağ ol.
Taksiye. Ha, nereye gideceksiniz beyefendi? Havaalanına. Ha, tamam. Tamam. Kiminle görüşüyorum? Hidayet. Ben de Binali, Binali Yıldırım. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun, sağ olun. Burada Cuma'ya buraya geldik de, e, şimdi durağa uğradık. Sizin sesinizi duyma şansını da bulduk bu vesileyle. Ha, havaalanına ne kadar yazıyor arkadaş?
Yüz.
yüz lira yazıyormuş.
Olur tabii.
seksen beş diyor. Ne zaman oldu yüzü?
Tamam, seksen beşe gideriz.
seksen beşe gidiyoruz.
seksen beşte olur diyorlar. Hidayet Bey için. Peki. Ben hadi evdekilere çok selam, saygı herkese. Allah'a emanet olun. Oradan nereye gideceksin? Yolculuk nereye? İstanbul. Ha, gezmeye mi? Ha, iyi, Allah işini rast getirsin. Hadi. Hadi güle güle git, Allah'a emanet ol. Bak görüyorsun, bereket.
Maşallah bereketli olsun.
Tabii, tabii başbakanım.
Ya, iyi, iyi, iyi.
İstedik.
İyi, hadi bakalım.
yirmi ikiye bakın köşedeki ağaçlar.
Evet.
Allah Allah razı olsun.
Hadi sağ olun.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Evet, nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun.
Allah afiyet versin.
Cümlemize.
Siz iyiyseniz biz iyiyiz. Hepimizi.
Muhakkak.
Alo. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Nasılsınız Sayın Cumhurbaşkanım? Biz de namazdan çıktık. Güneyce, İkizdere Güneycelilerin kahvesinde çay içiyoruz. İlla reisimizin sesini duyalım dediler.
Emek Mahallesi'nde.
Buyurun. Bir tek çayla mı uğurlayacağız diyor.
Yemek de ısmarlarız.
Var Sayın Cumhurbaşkanı, hepsi var, hepsi var.
Haber vermedi bize. Sürpriz yaptı, sürpriz.
Aniden mi geldi?
Aniden geldi.
Hayırlısı olsun. Hayırlı cumalar. Sağ olun.
Allah razı olsun. Saygılı hürmetlerimizi sunuyoruz.